Bismillahirrahmanirrahim. Sohbetimizi Abdullah İbni Mübarek rahmetullahi aleyhin dostum dediği, evet, bir zata gönderdiği mektubun mısralarıyla bitirmiştik. Öyle diyor. Ey gözyaşlarıyla yanaklarını süsleyen dostum, bir bilsen bizim kan ter içindeki halimi, evet, ibadetle oynadığını anlarsın. Niye kan ter içinde kaldıklarını da şöyle ifadelendiriyor, delillendiriyor. Ne diyor? Çünkü Hazreti Resul cihatsızlık münafıklıktan bir nişandır. Bu hadis-i şerif şu. Efendimiz buyurdu ki: Men mâte ve lem yagzu ve lem yuhaddis bihi nefsehu mâte ala şubetin min nifak. Mana olarak kim cihad etmeden, İslam adına savaşmadan veya savaşmaya niyet etmeden, nefsini bu noktada kararlı kılmadan ölürse o münafıklıktan bir şube üzerine ölür. Evet. Bu hadis-i şerif Sahih-i Müslim'de Ahmet Davudoğlu merhumun hazırladığı bir Sahih Müslim şerhi var. Onun dokuzuncu cildinde yüz yirmi ikinci sayfada yüz elli sekiz nolu, evet, hadis-i şerif. Bu işin lamı cimi yok. Bu işin bir kaçma noktası yok. Evet, şartlar savaşmayı gerektirmemektedir veya savaşma imkanları yoktur. Bunda bile o diyor mutlaka nefsine yuhaddis bihi nefsehu. Ne demek? Nefsine bu hususta kararlı kılacak diyor. Kararlı kılması lazım. Yani o öyle bir azim içinde, öyle bir kararlılık, öyle bir niyet, öyle bir bakış içinde ki ben gerektiğinde, imkan doğduğunda ben savaşacağım niyetine, azmine sahip olacaktır. Şimdi imanın getirdiği, İslam'ın getirdiği olay bu.
Şunu da unutmayalım. İbadetlerin zirvesi cihattır. Bu nasıl oluyor? İslam'ın temel ibadetleri var. Evet. Namaz, oruç, hac, zekat. Bu da İslam'ın ibadetlerinden biri. Ama zirve. Ne olarak? Netice olarak. Ne diyor Cenab-ı Hak? Bu ibadeti eda edip canını veren, evet, nefsini feda eden kimseye şehit diyor. Ve bu şehitlik, bu makam, bu rütbe insanlık için peygamberlikten sonraki en büyük makam, en büyük şeref. Bu noktadan baktığımız zaman cihat insanı peygamberlikten sonraki en büyük makama, şerefe, rütbeye götüren bir zirve ibadettir. Osmanlı bu ruhla hayatta kalmış, gelişmiş. Sonra bu ruhu kaybedince yerle bir olmuştur. İstanbul'u fetheden insan, evet, mücerret İslam'ın gayesidir gayemiz diyor. Cahidu fillah olmaktır niyetim, mücerret İslam'ın gayretidir gayretim. <laughs> Ben diyor Allah yolunda cihad edin. Evet. Bu emri yerine getirme azmine sahibim diyor. Kanuni Süleyman Süleyman da bize olmak olmuş iken İslam'a olmamız, bize emrolunmuş iken İslam'a zahir bunca oturup bunca vebali nasıl çekeriz diyor. Zahir ne demek? Yardım etmek. Evet. İn tensurullah yansurküm. Siz Allah'a yardım ederseniz, size düşen görevleri yaparsanız, Allah yolunda savaşıyorsanız o sizi zafere erdirir. Evet. Zafere ermenin olmazsa olmazı sebeplere bağlanan kullarından eylesin.